Evet benim sevgili dostlarım, Ergünay Sarı ailesi, cümleten selamünaleyküm dostlar. Söz verdiğim gibi size arkadaşlar her gün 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 videoyu çekip atacağım demiştim arkadaşlar. Eşleşme anından e, yumurtlayana kadar. Evet arkadaşlar, bugün de e, gene hayvanlarımız böyle kapalı. Bakınız arkadaşlar, ben e, geldim, altlarını temizliyorum. Şöyle tek tek bir kontrol edelim isterseniz. Ne kadar düzgün e, gübreleri var. Bakınız dışarıda o kadar yağmur var. Şu ayaklarımın bastığı yere bakın. Bakınız arkadaşlar, felaket yağmur var. Kümesin kuruluğu arkadaşlar içeride, yani burada olsanız anlamanız lazım veya hissedersiniz zaten. Ayrı bir hava var arkadaşlar. Bu da e, her zaman anlattığım gibi kümes sağlığının ve kuşların sağlığının iyi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet dostlarım, ben e, gün gün çekeceğim dedim. Gene gelelim bizim delinin yanına. Vallahi helal olsun bizim dişi otuz dokuz numara. Arkadaşlar bunu dize getiriyor. Hiç çekinmiyor vallahi. Bu da dövüyor arkadaşlar. Ha, ne demişler? Dinsizin hakkından iman, imansız gelir arkadaşlar. Bakınız bu arada kırk dört bu şekilde, yetmiş yedi bu şekilde arkadaşlar, altmış sekiz öyle, kırk bire bakın maşallah arkadaşlar. Şöyle tek tek hayvanları bir göstereyim size ağır ağır arkadaşlar, bakınız. Flaşı da açtım ki net görünsün diye arkadaşlar. Bakınız bunlar da eş aldı. Hepsi eş aldı. Arkadaşlar iki üç gün içinde ben bunlara yuvalık malzemelerini vermem lazım. Ee, şu anda böyle kapalılar. Ben özellikle böyle e, başladım videoya. Çünkü bana bazı e, kardeşlerim veya arkadaşlarım soru sordu. Ergünay kardeş, bunları böyle yapıyorsun, yemlemeyi nasıl yapıyorsun diye. Arkadaşlar benim ayrı bir bakayım, yani kutum da var, onu da ayrı burada koyup yemleyebiliyorum. Ee, ama size şimdi ne yapacağımı anlatacağım arkadaşlar. Bakınız elinde yem kutusu var. İçinde gene ee, bakınız bakınız telek bulmuş. Teleğe yuva yapma uğraşıyor. Şimdi arkadaşlar nasıl bir sistem yapıyoruz veya nasıl bir işlem yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Yani şuraya koyayım. Bakınız arkadaşlar, hepsine şöyle e, içinde çakıl da var. Şuraya atıyorum. Çünkü niye? Benim kümesim arkadaşlar, solluklarım falan tertemiz. Hiç problem olmasın diye e, aşağıda. Çünkü hepsi eş kovalayacağı için ne yapacaklar arkadaşlar? Bu sefer e, birbirlerine saldıracaklar. Ben de rahat rahat yesinler diye yuvalıkta yemliyorum arkadaşlar. Şöyle gözünüzün önünde bakınız, bir avuç bir avuç atıyorum.
Yere dökülenler olacak. Çünkü e, saldığım zaman e, çift çift onları yerden temizlerler arkadaşlar. Biliyorsunuz benim kümes temizleniyor günde iki kere. Hiç korkmadan şöyle arkadaşlar hepsine verelim. Ondan sonra görelim bakalım neler olacak arkadaşlar. Nasıl bir işlemler yapıyorum. Normalde kutunun içinde de verebilirim ama dediğim gibi ben e, temizliğe, hijyene önem veren bir adamım arkadaşlar. Temiz bakınız. Yedikleri yerler böyle. Hepsine verdik galiba. Pardon, alttaki deliriyor bakınız. Gel bakalım otuz iki. Evet dostlar. İşlem bundan ibaret. Ben ayrı ayrı da yemleyebiliyorum veya e, kuşu aşağı salıyorum bir çifti. E, yem yediriyorum, ondan sonra bırakıyorum. Ama şimdi kuş e, tok karnına biraz çiftleşmez. Burada yemlediğim zaman aşağıya bıraktığım zaman suyunu içiyor. Ondan sonra arkadaşlar çiftleşmeye başlıyor. E, her zaman anlattık arkadaşlar. Ben e, kuşun, yani bu çiftin yumurtası bundan olsun diye, yani başka kuş karışmasın diye ta ki yumurtlayana kadar salmıyorum dedim. Bu işlemde aşağı yukarı yedi sekiz gün on gün arası sürüyor. Ee, ondan sonra tek tek e, geçen videolarımda gösterdim. Salmaya başladım arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle yemini bitirenlere biraz daha atayım arkadaşlar. Ondan sonra salalım. Su içecekler çünkü. Suyu, buradaki suluğu da aldım arkadaşlar. Dişi bayağı alıştı buraya. Biliyorsunuz onun yeri burasıydı. Ama e, öğrenmesi lazım arkadaşlar. otuz iki mesela oraya çok gidiyordu biliyorsunuz. Onu da biraz adam ettik. Şimdi şöyle önce biraz dediğim gibi yemleyelim. Bu arada arkadaşlar çok iyi bir e, lambaya bakınca aklıma geldi. Arkadaşlar size benden bir tavsiye. Kışın biliyorsunuz e, ne oluyor? Havalar erken kararıyor arkadaşlar. Kuşlarınızı eşe at-, atmadığınız sürece kümeste lamba yakmanıza gerek yok. Ama e, kışın arkadaşlar eş, e, yavru istiyorsanız kümesinizde lambayı en az dört saat, yani burada altıda hava kararıyorsa ona kadar benim lambam yanıyor arkadaşlar. Çünkü kuşlar gündüz sanıp eşleşmeye devam ediyor. Bu da size iyi bir ipucu olsun arkadaşlar. Çünkü kümeste lamba yakmadığınız zaman kuşlar stil, yani do-, e, e, aktif olmazlar. Aktif olmadıkları zaman da eşe meşe gelmezler. Bazen e, o yüzden yumurtlama uzun sürebilir arkadaşlar. Bu her yerde böyledir burada. Işık verilir arkadaşlar ama kuşlar ne zaman yumurtladı, yavruları büyüttü. E, ışık tabii bu sefer ne oluyor? Karartmaya geçiyoruz. Bunu da her zaman anlattık karartmanın sebeplerini, e, ne için yapıldığını arkadaşlar. Mesela durun. Şöyle şey gelmişken bakınız. Mesela neyi açalım? Dur bakalım şimdi yenilerden açalım da. E, gene kırmızıyı açalım isterseniz.
Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Şimdi yerdeki yemler de var. Onlar da yiyebilirler. Bakınız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey ziyan olmuyor. Kümes temiz olduğu sürece burada ızgara olsa bunu yapamam mesela. Ama e, buraya şimdi e, e, ne diyorlar ona? Kabın içinde yem versen gene dışarı atıyorlar yuvalıkta. Çünkü hızlı hızlı yedikleri için sağa sola atıyor hayvanlar. O yüzden böyle yapıyorum. Kalanları bakınız tek tek toplatıyorum. Mesela onun yanına hemen bu çifti salacağım. Yan yana salacağım bu sefer. Bakın sevgili dostlar. on ile on bir yan yana. Çünkü kırmızı e, bu, bu şeyde hengamede arkadaşlar o yerini bulsun diye. Hatta hatta arkadaşlar otuz iki de salacağım. Üçünü aşağıda aynı. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız onu da salacağım şimdi. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi arkadaşlar lambayı e, yarış sezonunda yakarsanız hata edersiniz. Yarış sezonunda biliyorsunuz biz karartma yapıyoruz. E, ama şu anda hayvanlar e, dediğim gibi e, şey sanması lazım. Yani gündüz sanması lazım. E, çünkü e, yazın günü havaların e, şey pardon günler uzun oluyor. Hayvanlara o hissi verdirmeniz lazım. E, gün uzun olunca da hayvanlar ne yapıyor? Bu sefer ilkbahar sanıp e, ne yapıyor? E, eşleşmeye dışarıdaki biliyorsunuz yabancı kuşların hepsi ilkbaharda sonra başlar arkadaşlar eşleşmeye. Şu anda hiçbiri dışarıda eşleşmez. Biz bunları zoraki eşleştiriyoruz aslında ama e, kış yavrusu almak için sevgili dostlarım. Şu anda kaç tane kuşumuz oldu? iki, dört, altı tanesini saldık. Beyler şöyle gösterelim. Hiçbir problem yok gibi. Bakalım durumlar neyi gösterecek. Bakalım durun şimdi ben şu Belçikalı'yı da salalım arkadaşlar. Üstten bir tane daha. Gel. Bakınız o yerine gitti. Belçikalı geliyor. Her zaman anlattık. Bunları yavaş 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 grubu büyütmemiz lazım arkadaşlar. Panik olmaması adına. Bizim o deli zaten panik oluyor hemen. Dur bakalım, dur bakalım. Sen ne yapacaksın bakalım. otuz iki merak ediyorum. Eşi geldi. seksen dört. Evet, Belçikalı çıktı arkadaşlar. Transfer de çıktı. Bakalım neler olacak sevgili dostlar. Arkadaşlar ben e, size söz verdiğim gibi bu periyodu tamamen günlük çekmem lazım. Çünkü neler yaşandığını e, böyle böyle araya hani bir gün girmeden size anlatmaya çalışıyorum ki siz de bir fikir sahibi olun dostlar. Bakalım. Şimdi bizim otuz altıyı salsak e, delirecek biliyorum. Bunlar tabii yerdeki fazla yemleri topluyor şu anda. Bakınız o dişisini buldu. Belçikalı arkadaşlar.
Yani diyeceğim şu ana kadar Allah nazardan korusun arkadaşlar. Kümesteki durum olsun. E, kümesin e, çünkü eş atmada gerçekten e, bir iki gün içinde zaten belli oluyor hayvanların sağlıkları. Eğer bir problem olsa arkadaşlar e, kümes gerçekten e, dışkıların kokularından anlamanız lazım zaten. Koli işte salmo yani e, belli ediyor ama şu andaki duruma bakarsanız hepsi gayet aktif. Görebiliyorsunuz değil mi? Yani düşünün şimdi hepsini salsam burası ana baba günü olacak. Bizim eğitimimizin amacı da bu. Ama gene de hepsi e, şey olduktan sonra bir tanesini açık bırakıyorum. Ben evde olmadığım sürece diğerleri kapalı kalıyor. Bunu da söylüyorum. Bakınız suya gidecekler şimdi. Niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Eee kuşlar ben yokken o devamlı o sandığa gidip gelsin. Toplu halde salsam bakınız şu anda ben varım içeride. Birisi yanlış bir güvercine dişiyle eşleşse arkadaşlar hiç haberimiz olmayacak. Ha, yumurtladıktan sonra yumurtanın üzerindeyken artık hepsi açılıyor zaten. Bakalım bakalım şöyle tek tek. Evet bunlar geldi. Kırmızı. Sen neredesin? Bakayım orada. otuz iki gitmiş. Bu arada bakınız arkadaşlar yerine. Bakalım. Bir de şimdi grubu çoğaltacağım arkadaşlar. Neyi salacağım? Bizim kırk dört ile yetmiş dördü. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Bakınız içerisi nasıl şenlenmeye başlayacak şimdi dostlar. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Allah nazardan korusun. Aktif olacak. Aktif. Kuşunuz aktif olmadığı sürece ee, yani bir sıkıntı vardır. Bakalım sen ne yapacaksın? Gel bakalım otuz iki. Erkeğinin yanına gitti. Bunlar e, eğer on gün içinde yumurtlarlarsa zaten arkadaşlar. Ha bazı dişiler, e, genç dişiler genç yumurtlayabilir. Onlar aa, kırmızı kalktı arkadaşlar. Bizim anlattığımız sistem al bu sefer ne geldi aşağı arkadaşlar görüyorsunuz. kırk dört ve yetmiş dört. O yuvasına artık şey gibi gidiyor. Bakınız sevgili dostlar. Şimdi şunu şöyle bunu engelleyecekler şimdi. Ne yapacağım biliyor musun? Bakınız. Hop kapattım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla eşleşsin diye. Yoksa üstüne zıplarlar. Arkadaşlar bu grup bittikten sonra ne yapacağım? Öbür e, şunlara mesela iki numarayı, bir numarayı, üç numarayı, neyse dört numarayı e, salacağım. Önce ne yaptık? Çapraz çapraz saldık. Yani önce tek bir çift saldık. Ondan sonra ikinci çift salacağımız zaman mesela biri saldık, on ikiyi saldık. Sonra sekizi saldık. Mesela beşi saldık veya çapraz saldık. Bakınız artık hepsi yerlerini belirlemiş arkadaşlar. Şimdi karıştırmamaları için, iyice öğrenmeleri için mesela e, dokuz numaralı sandıkla on numaralı sandığı, ikisi de yeni dişi biliyor, biliyorsunuz anlattım. Onlara eğitim vermek için yan yana açıyorum. Ben başında bekliyorum ama arkadaşlar açıp çekip gitmiyorum. Anlatabiliyor muyum sevgili dostlarım? Maşallah, görüyor musunuz arkadaşlar?
Ama en sevindiricisi e, sağlıklar arkadaşlar. E, şükürler olsun. Bu mevsimde e, çok bana mesaj da geliyor. Çok e, yardım isteyen de oluyor. Gerçekten e, acayip bir virüs var kuşlarda. E, çoğu arkadaşımın kümesleri, arkadaşlarımın kümesleri hep telef oluyor arkadaşlar. Bak yanlış. Bakınız bakınız. Hop. Evet. Bunlar artık arkadaşlar iç, işi çözdü. Bunun yeri zaten e, on bir numaranın biliyorsunuz sabit yeri. Bakınız kırk dördü erkek aşağı çıkar. Şimdi suyu içecek. Ondan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Gene bunları kapatıp öbürküleri açtıktan sonra bu sefer tek tek salıp eşleştireceğim bunlar gibi. Çünkü emin olmak istiyorum. Mesela bak bunlar suyunu içti arkadaşlar. Şimdi bu çifti kapattım. kırk dört kapandı. Şimdi kırmızıyı kapatıyorum arkadaşlar. Belçikalı neredesin oğlum? Sen de gir. Seni de kapatalım. Onlar da benim yemliğe bakıyor. Arkadaşlar yem sistemini böyle yapıyorum işte. Ee, bak. Hoppa, Belçikalı da geldi. Aferin sana, gel bakalım. Siz de girin bakayım. Gel bakayım sen de. Aferin sana da. Şimdi ne vardı bizim burada? Şunu elimiz şey olmadan arkadaşlar şöyle açalım. Pardon. Dışkıları. Evet dostlar. Bakınız o da geldi. Şimdi ne yapacağız sevgili dostlarım? Bu sefer bizim deliği salacağım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir de şuradan bir çift salalım. Ee, deli şimdi bakınız bunları görünce delirecek gene. Bakınız maşallah arkadaşlar. Deli. Ellemeyelim bakalım. Şimdi bunları görünce başlayacak gene. Çok sert bir erkek. Dişi de tam onu buldu arkadaşlar. Dişi onu dövüyor ya. Vallahi billahi bakınız. Şimdi bunu delirtmemek adına şunu şöyle şöyle kapatacağım gene arkadaşlar. Ondan sonra ötekisi bakınız su içmeye iner birazdan dişisiyle. Ama maşallah çok güzel bir kuş arkadaşlar. Ama şimdi er, e, aradan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakınız. Şimdi rahat rahat eşleştiriyorum. Şimdi bu grupları da böyle yaptıktan sonra sevgili dostlar e, ne yapacağız? Bu sefer e, akşam kapatırken iki tanesini açık bırakacağım. Yani sabah ben e, kümese gelmeden iki, iki çift yerde olmuş olacak. Üç olacak, dört olacak. Yumurtladıktan sonra bir daha hepsini tek tek açacağız arkadaşlar. Yani hepsini birden açacağız. Evet sevgili dostlarım, gene on dört on beş dakika olmuş. Ben günlük size çekiyorum. Bakın bu ha, eşleşti arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakınız eşleştiler. Gördünüz mü beyler?
Şimdi şunu da şöyle alıp geçin bakayım. Geçin yerine. Geç sen de bakayım. Aferin sana. Evet dostlar, görüyorsunuz. Ee, her zaman anlattığım gibi eşleşme bile, eşleştirme bile bir güvercin arkadaşlar. Gerçekten bir sanat. Ee, bunu bazı kardeşlerim böyle basit bir şey gibi görüyor ama gerçekten zor. Nasıl uğraştığımı görüyorsunuz. Çünkü çok ters tepki de yapabiliyor. Geçen anlattığım gibi kuşun kafatasına kadar oyuyor. Bir daha o kuştan hayır gelmiyor yani. Vay deli vay. Vay deli vay. Şuna bak maşallah horoz gibi. Ama işte arkadaşlar en tehlikeli kuşlar da geçen senenin yavruları. Çünkü e, iyi gelen kuşlar mesela dediğimden, e, geçen videomdan anlattım ya arkadaşlar. Kaybolabiliyor. Tecrübesizlik oluyor ama bunları atlatırlarsa bu sene göreceğiz bakalım arkadaşlar. Kırmızımızı ne yapacak? Önce bir yavrularını çekelim. Belki yavruları çok iyi gelecek. Belki kendi kaybolacak. Yani bilemeyiz. Evet dostlar, bugün de gene böyle bir video oldu. Gene on beş on altı dakika oldu. Ee, uzun video çek diyen arkadaşlarıma gelsin. Ee, ben dilimin döndüğünce çekmeye çalışıyorum. Sizlerden lütfen gene desteğinizi istiyorum arkadaşlar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. otuz altı eşleşti. Evet dostlarım, ilk videomda görmüştünüz zaten. Hayvan ne biçim dövüyordu dişiyi, şu anda gördünüz. Evet, herkes sağlıcakla kalsın arkadaşlar. Selamlar, saygılar.